Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle e, karşınızdayız. Yanımda kardeşim var. Kardeşimle oynayacağız. E, kardeşimin asıl hesabı bu değil.
Öyle.
E, asıl hesabını ben size göstereyim. E, şu arkadaşlar. E, daha yeni Piper çıktı.
Göstermedim.
E, Piper çıktı. Ben bu sabah şey yapmıştım. Oyuna bir girdim, baktım. Ee, tabii ki şey yapınca e, hani yeni etkinlikler gelince bize on tane jeton gel veriyor. Aldık o jetonlardan bir tane kutu geldi. Açtım arkadaşlar. Piper en çok sevdiği karakter de Piper zaten. O daha uyuyordu. Çok erken kalkmıştım ben. Ee, oynarken e, kardeşim, kardeşime bir sürpriz oldu. Uyandığında söyledim. Çok şaşırdı. Yani çok şaşırdı. Ee, Piper bu hesapta da yok zaten. Çok Piper uzaktan vurması hele çok güzel. Ee, yani ben de yok. Çıkmıyor.
Tabii ki de çıkmıyor.
Hadi başlayalım Veda.
Tamam, başlayalım.
Hazırım. Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi oynadı hesap. Ee, yani dokuz yüz altmış altı. Ve gel şu kutuyu alalım. Dur gel. Onları alalım. Gel. O iki tane daha adam var, gel. Öldür bunları. Ben yavaş. Öldüm galiba ben. Yok, ölmedim. Ben öldüreceğim onları. Aa, öldürdüm. Oo, adam enerji içeceği içti. Kaç. Ya da kaçma. Ben duruyorum yani, kaçmıyorum. Vur ona. Allah'ın.
Öldüm.
Allah'ın. Öldürdüm. Çok güzel. Hani her hesaplaşmaya kaldık. Çok çabuk lan.
İşte kutu var bak.
Sen alacaksın enerji içeceğini.
Al.
Ya da benim lazım. Ah! Öldürdüm.
Ben de geliyorum.
Allah Allah Allah. Şimdi enerjim bitti. Nerede bu? Bunun arkadaşı? Allah böyle bir ultili olan Shelly değildir. Yoksa nerede doğdu gördün mü?
Nerede doğdu görmedim.
Arkadaşı
Aha.
Aha, Allah Allah.
Aha.
Geliyor, Nita geldi. Enerji.
Öleceğim.
Nita'yı öldür, aşağı in. Aşağıda Nita geldi. Al al, öldür onları. Özel vur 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 vur.
Onda da var mı? Aha.
Ah, öldün ya.
Ben onu öldürdüm de o beni yani.
Güzel. Tekrar oyna Rüveyda.
Alo.
Aa, ben tekrar oyna diyemedim.
O zaman ben de çıkıyorum.
Çık çık. Hadi başlayalım tekrar Rüveyda. Hadi hemen. Kutu gelmiş lan. Niye açmadın?
Açmadım, birikti. Biriktireceğim ya. Ben artık kutuyu çok seviyorum. Aha, her yerde kutu dolu.
Al sen bu kutuları. Ben bu kutuyu alıyorum. Sonra diğerlerini almaya geliyorum. Oradaki kutuyu ben alırım. Ben alırım onu. Sen git. Sen yukarılara git.
Aha, şurada var bir tane.
Adam mı var orada?
Hayır, o kutu var.
Allah, adam çıkarsa Rüveyda. Oy!
Al.
Aa! Enerjili adama yakından dalma challenge mi oynuyoruz kardeşim? Abi! Oha! Vur ona, çabuk vur. Vur. Şimdi hiç vurma. Saklan oraya orada. Nereye gidiyorsun ya?
Öldürmek.
Beşinci olduk. Çık hadi çık. Arkadaşlar kardeşimle video gelmesini daha çok istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bir sezon bitti. Şelim. Lan Jack değil, Şelim. altı yüz kırklara yakın bir kupaydı. Ve çok gıcık oldum. En yüksek kupaya bak ya bir.
Arkadaşlar şey olsaydı neydi onun adı? Fıs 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 vardı.
Ems. Ems.
En, en olsaydı açmayacağım.
Burada kutuyu aç bak. Elmas çıkarsa o dükkandaki ender savaşçıyı alabiliriz. Dur yavaş yavaş. Belki hadi sarı yanıyor mu? Yanmadı ya. Elmas çıkarsa, iki elmas çıkarsa dükkandaki şeyi seçebilir, alabilirsin Rüveyda.
Ya ya.
Ee, ender savaşçı.
O, ha.
Bak şu bak. Dükkana git. Bir dakika arkadaşlar göstereceğim. Şurada otuz taşlık var. Bizde yirmi sekiz taş var. Bu, bu oturuyorsun. Elmas. Elmasın a, elmasın yeter. İki tane elmas lazım.
O karakterler yenilenmiş.
İlla bir karakter geliyor bunda. Ender bir karakter geliyor. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ben de başladım bir karakter.
Sen başlaya bas. Bas geliyorum ben.
Başlamıyor ki.
Bekle.
Oho, ben de işte bunu diyorum abi.
Brock bu Brock.
Aha, her yer kutu dolu.
Sen şu iki kutuyu al. İkini alıyorum. Yakınlaş da al. Yakın. Enerji içeceği nerede çıkıyor şu an?
Bir oldum lan.
Jesse gel. Öldü Jesse. Yalnız Frank de beni öldürecek galiba. Yo, öldüremezsin. Öldüremez o beni. Oo. Allah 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 Allah. Helal olsun Rüveyda sen. Öldürdüm. Hayır, öldüremedim. Öldürdüm. Öldüremedim. Öldürdüm. Rüveyda onun enerjisi çıktı. Gel kaçalım biz. Saklan buraya. Oha, Jacky var. Gel. Şuradan uzaktan Jacky'i öldüreyim. Öldürdüler zaten. Yo, Jacky ölmemiş. Güzel. Güzel öldü. Aha, adam geldi. Frank geldi. Kaç. Oha. Mermiye kafa atar gibi daldın ha. Allah. Al da göreyim.
Enerji içeceği var.
Dur. O alsın da göreyim. Hayır. Aldı bile. Kaç.
Olmak üzereyim.
Kaç. Allah. Vur ona. Vur ona bir. Helal olsun. Ona da vur. Gel. Ay yine at. Çok güzel oynuyorsun Rüveyda bu maç. O öldü. Tamam, o öldü. Lan ne yapıyorsun sen? Lan bir ulti daha adam öldü.
Değil mi?
Olmaz.
O kendisi
Bak yüzde yüz birinciyiz ha. Kesin birinciyiz. Ama birinci olamazsak çok hızlı. Oo bak. Hayır. No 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 no.
No, öldürürüm ben öldürürüm ben.
Hayır. Öldün sen. Öldün sen.
Aa, ne yapalım?
Lan. Oha.
İçeceği var işte, al.
Alamam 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 alamam. Öldüm. Öldüm. Hayır, ölmedim. Ölmedim. İşte,
Yeah, yeah, yeah.
işte bu ya.
Çok iyisin abi, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Arkadaşlar ee,
<laughs> Ben tekrar oynayacağım. Tekrar oynamak istiyorum.
çok iyi, aferin. Çok iyi oynadın.
Bunlarla oynayalım bence biz.
Evet, tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi oynuyoruz.
Karakter değiştirilecek.
Böyle devam ediyoruz.
Hep bunları seçelim. Hep. Hep hep oynayalım.
Hadi Rüveyda.
Aha, her yerde ikili kutu var.
İller sende.
Tamam.
Ya da al istediğin kutuyu.
Aha.
Ortaya alıyorlar. Ben orta, ben ortadakileri öldürüyorum. Oy, oyalıyorum. Oo, Piper var. Yargıda atıyor. Oo. O neydi be?
Aha.
Aa, Piper öldürmüşüm. Jackie'yi öldürdüm sandım. Bak bak Jackie. Jackie. Gezme buralarda.
Ben pay ben çekiyorum.
Jackie. Hayır lan. Jackie yok. Bak burada. Jackie çık lan. Oo, Piper.
Hadi çık.
Lan Veda ölme. Ölmedin. Çok güzel. Buradan çıkalım, helal olsun bize.
Neden ayı bana vuruyor?
Allah!
Ayı bana vurdu.
Çektim.
Ayı bana vurdu.
Vurdum. İmkansız Rüveyda, saçmalamışsındır sen. Ölmeyeceğim. Ölmedik. Uf.
Birinci olduk.
İkinci olduk lan. Dur, daha ikinciyiz. Birinci olacağız. Olacağız olacağız. Aa şu anda arka. Of öldüm. Enerjilerimi al. Vur ona. Vur ona. Vur ona. Öl. İkinci olduk galiba. Yo. Kaç sen kaç. Vur vur. Bir daha vur.
Olmuştu tam.
Ben sana kaç demiştim.
Yine de ikinci olduk.
Ben sana kaç demiştim orada ya. Hadi hadi tekrar oyna.
Tekrar oynama çıkmıyor ki. Ah.
Geç çıkar biraz. Çünkü rütbe atladığında biraz geç çıkabiliyor. Arkadaşlar ee,
Bu arada çok iyi oynuyoruz.
Veda saçma. Hadi hadi oyun başladı. Arkadaşlar ee, lan alsana şu kutuyu Veda.
Ben ne yapacağım ya şurada.
İyi. Arkadaşlar kardeşimle video çekmek çok eğlenceli oluyor. Kardeşim evet çok iyi oynayamayabiliyor benim kadar. Ya ama iyi oynuyor yani. İyi oynuyorsa yani yorumlara yazın. Bana göre yani çok aşırı derecede güzel oynamasa da yani güzel oynuyor. Tik ne yapıyorsun? Oo, oh, oh, yuh. yüz altmış beş can. Vur, aşağıda Jackie var. Lan Rüveyda koru beni.
Geliyorum yanına.
Ölmüyorsun değil mi?
Ölmüyorum, ölmüyorum.
Of, uy. O, anne nasıl ölmüyorsun? Sen de. O sen de öldü. Ölmedi mi? Öldü. Şimdi ölecek. Öldün oğlum sen.
Aha, bütün canları al. Aferin oğluma.
Aldın. Ben sen oğlum muyum?
<laughs>
Oo.
<laughs>
Sen de şimdi gel lan. Hadi gel. Gelebiliyor mu lan? Korkuyorsun değil mi?
Gel gel.
Korkuyor lan. Oha lan. iki saniyede nasıl ölmeyi beceriyorsun?
<laughs>
Sorabilir miyim? Oha, bunlar bot çıktı lan. iki saniyede ikisini aynı anda öldürdüm. Lan. Öleceğim sandım lan lan. Mermiyi çok geç dolduruyor. Birinci oldu.
Birinci olduk.
Evet arkadaşlar. Ee, hadi veda.
Birinci olduk. Ne kadar
Tekrar oyna, tekrar oyna, sakın çıka basma.
zaten olacağım.
Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Ee, kardeşim bu hesap yani ortak kullanıyoruz. Bir ben oynuyorum.
Ben, ben
Yani kardeşim oynuyor. Jackie, ismi Jackie olan hesap e, kardeşim oynuyor.
ya. Hadi gel.
Gel bak.
Buralarda duralım. Duruyorum abi ya.
Bak burada bir kutu var. Bunu, bunu alacağım ben.
Al.
Arkadaşlar işte e, neydi?
Ben aldım.
Ne diyeceğimi unuttum Rüveda ya.
Ne çiç?
Ha bu oha lan ne ara sekiz yük yaptınız siz?
Benimki donuyor.
Şu olmaz. Öldün ya, öldün iki saniyede.
İki saat.
Al ben de öldüm.
Elmas iki, iki, beşinci ol.
Adama niye dalarım ki ben?
Beşinci ol.
Üçüncü olduk, ne beşi lan? Tekrar oyna, bir şey olmaz. Kaybetmedik yine ha.
Bir bir oluyoruz, bir iki oluyoruz, bir üç oluyoruz.
Abi adamla ne ara sekiz yük yapmış lan? Hiç anlayamadım var ya orada.
Aynen arkadaşlar ya. Aynen. Aa, kutu, kutu var alacağım.
Hesabı ortak kullanıyoruz yani, kardeşimin oynadığı hesabı. Söylemiştim zaten. Lan bro. Lan ne bro lan? Bul bul. Gel bul bul bul. Özür dilerim bul. Sana bir şey dememiştim. Sen arkamdan.
Aa, hep oraya gitmiyordum ben.
Ölme. O, o saniyede öldürür ölmezsin ki Rüveda ya. Çık. Çıkart.
Biliyordum beşinci olacağım. Biliyordum.
Hadi çık. Evet arkadaşlar, kardeşim de dört kupa sonra ee, şey bro alacak.
Ben
Şöyle göstereyim. dört kupa sonra bro alacak. Arkadaşlar hiçbir karakterde yok. Ee, çok şanslı bir hesap işte bu ikinci Jackie hesap. beş karakteri var. Piper ve Pin var. Pam e, tam olarak beş çıktı. Ee, evet arkadaşlar şu an
evet arkadaşlar şey diyor ama çok uzatıyor ya.
hadi hadi.
Ah.
Hadi Rüveda başla.
Dur dur. Penny'yi seçelim arkadaşlar. Şimdi de Penny ile deneyelim. Hadi geriye bas.
Diyorum. Penny, penny, penny. Pen, pen, penny.
Evet Penny Penny Penny.
Oha! Bir şey.
Git al, ben almayacağım. Ben ortaya gidiyorum. Daha çok kutuyu Penny alabilir.
Çok kutu var.
Sen aşağıdaki ikili kutuyu alsana.
Nerede çok kutu var.
Ya tamam da ikimiz birden alırsak daha çok kutumuz olmaz mı? Veda.
Ama ben şuralarda...
Hem Penny koydun ha. Koymasaydın.
Aha ya, aha yalnız kaldım kutu. <laughs> Ya. Ems git buradan ya sen.
Dur Emze bir daha öldür o. Helal.
Aha. Ayın peşimden takip ediyorum.
Ayı seni adama götürüyor. Bularsa çalılıkta sakın. Ama sakın.
Ayı.
Oha, Shelly'yi mi öldürdün sen? Shelly'yi mi öldürdün sen?
Bilmiyorum.
Yuh.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kardeşim kimi öldürdü? Göremedim.
Şey öldü benim.
Yorumlarda yazar mısınız? İsimlerini çok bilmiyor. Shelly, Shelly'yi öldürdüm diyebilir ama arkadaşlar.
Aha ya. Of, neden ayımı öldürüyorsunuz ya?
Lan. Lan dondu.
O çok tatlı değil miydi?
Oha.
O çok tatlıydı. O çok tatlıydı.
Lan. Max. Hayırdır oğlum sen?
Aha.
Ben buradaydım. Niye gelmiyorsun? O hesaplaşmaya kaldık.
Aha.
Oha Rüveda, yanında bir tane daha enerji var. Enerji içeceği var. Oha, senin enerji içeceği almışsın ki.
İkimiz de olduk. Gel kardeşim gel gel.
Aa, aa! Bu lan.
Aa.
Adamları iki mermide der. Aa, dilim dolandı.
Birinci olduk ya. Birinci olduk.
Hadi çıkalım ya, sana yeni karakter geliyor. Çık.
Yeni karakter mi gel karakter mi geliyor ya?
Yukarıdan ödül geldi. Ödüle bas. Kupa yoluna bas.
Tamam.
O değil lan. Ha, şuna bas. Bas. Arkadaşlar bas ona karaktere. Woo! <laughs> Arkadaşlar kardeşim sevinçten çıldırıyor neredeyse.
<laughs>
Seçeceğim mi bunu?
Seçeceğim.
Arkadaşlar kardeşim bin kupa oldu. Al Brock.
Bra bra bra.
Kardeşim çok sevdi galiba Brock.
Evet çünkü iyi oynuyoruz bununla.
Hadi sen başla de.
Piper'ı da seviyorum.
Hadi sen başla de.
Piper'ı da seviyorum ben de.
Ben Penny ile oynuyorum. Ben Penny ile oynuyorum.
Hadi başladı.
Başladı.
Arkadaşlar Poco ile güzel oynarız. Çünkü ikimizin
Hey, Poco, hey. Le.
alır veda bu kutuyu ben çok az. Tik. Adamın hesabını bozma ha. Geliyorum seni öldürmeye. Bir davet etseydin. Davetsiz misafir olarak gelmeyi hiç sevmiyorum. Lan! Yabancıymışım oğlum buralarda. Kaç oğlum, ben öldüm. Veda. Al o kutuyu kaç. Vur bir daha. Ya da alma alma ölürsün. Lan. Kaç lan, niye gidiyorsun adamların dibine dibine? Oha. Çocuğa bak lan. Çocuk Brock ustası çıktı lan. Hadi lan. Hadi. Çok fazla değdirdin bana.
Öldüm ben, öldüm.
Lan oğlum düğme takılıp duruyor ya. Çok gıcık oldum. Gel lan tik buraya. Tik. Tikim varsa tik yapayım öl. Bas lan ultiye. Al lan al lan al lan. Oy. Anam anam anam. Al enerjileri, al enerjileri. Orada bir tane daha var. Orada bir tane daha var. Çık hemen. Çık hemen.
Neden?
Aa, öldün. Ya bir saniye daha dayansan ne olurdu sanki?
Ama yine öldüm ki.
Tekrar oynayalım.
Ya keşke şey çıksaydı. Karakter var ya.
Sprout mu?
Evet. Alıyormuş.
Al sen o kutuyu, ben bu kutu. O Barley. Hayırdır kardeşim sen? Lan oğlum. Aksesuarın bari kullanmaya. Korktum lan ben, git sen öldür. Korktum lan ben. Hayır o benim. Sen güçlüsün, o benim. Ne oldu lan, gel lan. Ultiyi bas. Ulti bas. Bastım. İşte bu. Çok güçlüyüm şu an. üç bin üç bin adamları tekleyeceğim. Hayır. Korktum. Ya sen güçlüsün. Arkadaşlar kardeşimden çaktırmadan alıyorum hepsi. Sen de oldun hem. Oha. Hayır. Jackie. Sekiz. Abi adam hile yapmış. sekiz bit.
Bunun özel gücü ne?
Neyin?
Bunun.
Havadan roket yağdırıyor. Roket. Bu sefer çıkış diyelim.
Evet.
Kutu geliyor. Kutu gelmek üzere birazdan.
Geldi. Aç.
Açtım.
Oha üç elmas.
Üç elmas. Ye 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 ye.
Gel. Rüveda. Arkadaşlar bir dakika. Rüveda bekle. Bakalım. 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 Bir dakika arkadaşlar. Senin hangi enderlerin yok? Rozan yok. Bir de Poco'n yok.
Rosa.
Sen Rosa'yı seviyorsun. Lan aa, Poco, Poco varmış lan.
Poco, Poco.
Evet arkadaşlar. Şimdi dükkandaki bak Rüveda. Şu Ender Savaşçı var.
Poco, Poco.
Bak şu Ender Savaşçı var.
Hangisi?
Bilmiyorum bu işte Rosa. Bak bu Rosa karakteri senin sevdiğin.
Ben Rosa'yı sevmiyorum ki.
Bak bir dakika. Hayır hani böyle bitki var ya bitki.
Birazcık seviyorum.
Ee, evet arkadaşlar şu an kardeşime teklifi yani e, iki karakteri birden açmış oldu. Bir Brock, iki Rosa. Arkadaşlar Rosa'yı dükkandaki Ender Savaşçı'dan aldık. Evet arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım bana da umarım bana da beş elmas çıkar.
Bugün sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de otuz elmasla en sevdiğim kostüm de denilebilir. Yani Bea'nin en sevdiğim kostümü. Zaten Bea'nin başka kostümü yok. Uğur Böceği Bea'yi almak istiyorum. Evet arkadaşlar bay bay. İnşallah beş elmas çıkar.
Evet.